Burada güzellik. Evet, <laughs> senin sevimli şey. Tamam tamam tamam. Tamam. Aa, anneleri geldi. Ha, anneleri geldi. Bakın bakın bakın, bana yakın uçuyor. Bakın yavruyu koruyorum ama şu an ona, yavruya saldırıyorum sanıyor. Yavru yuvadan düşmüş ama erken düşmüş arkadaşlar. Havada kararıyor. Onu tekrar yuvaya koymam lazım. Da nerede? Böyle bir şey ki nereye gittiğini göremedim. Neredesin güzellik? Neredesin güzellik? Ot. Buraya bir yere atladı ama. Nereye atladı? Şurada tüyler var. Bunlar tabii daha önceden düşmüştür büyük ihtimalle. Yuvadan düşmüş. Anneleri yok. Şimdi onu alıp tekrar yuvaya koyarsam şimdi rahat edecek. Bayağı büyümüş, kurtarmış kendisini ama henüz daha anneye muhtaç belli. O yüzden çaktırmadan onu fazla bunaltmadan almam lazım. İşte burada güzellik. Evet, şunun duruşunun güzelliğine bak. Yerim seni ben. Çok tatlısın, çok sevimlisin. Şimdi seni yakalamak için, kaçmaman için uğraşmam lazım ki. Hop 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 hop. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Hop yakalandın. <laughs> Seni sevimli şey. Tamam tamam tamam. Tamam. Aa, anneleri geldi. Ha, anneleri geldi. Bakın bakın bakın, bana yakın uçuyor. Bakın yavruyu koruyorum ama şu an ona, yavruya saldırıyorum sanıyor. Aa, bu anı çekmem lazım işte bakın. Bu annelik. Hadi hadi bakalım annesi. Annesi hadi gel. Hadi gel. Bakın karatavuk normalde benden korkması lazım. Bakın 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 bana. Gel burada, burada yavrum. Burada yavrum gel. Bakın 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 nasıl yakın geçiyor bana. <laughs> Nasıl yakın geçiyor bana. Bak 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 yukarıda. Aha yavrum burada, bak yavrum burada. <laughs> Ama annen seni dala kaldıramaz ki kuzum. Annen seni dala kaldıramaz ki kuzum. Ben çıkartacağım seni mecburen yukarıya. Tamam annesi. Şimdi operasyonu başarıyla yerine getiriyoruz. Bana saldırmana gerek yok. Büyük ihtimal ağaca çıkarken bir de bir saldırıya uğrayacağım. Tamam tamam. Ben annesi onu yuvasına bırakacağım şimdi, tamam mı? Arkadaşlar bir dakika, merdivenim kırık. O yüzden çıkarken kayıt alamayacağım. Yukarıda tekrar kayda devam edeceğim. Tamamdır, çıktım tekrar yukarıya. Şimdi bu anları kaydetmek için burada tripodum sabit zaten. Evet. Bir saniye. Şöyle yuvayı buradan bir yerden güzelce çeksin. Anneyle tekrar o kavuşmalarını görmek istiyorum. Yuvayı güzel çekiyor mu? Hop. Heh.
Tamam. Yuvayı çekiyor. Ben şimdi yavruyu bıraktığım zaman yavrunu tekrar yuvanın içine yatması lazım ki atlamaması lazım oradan. Şöyle bıraktığımda tamam. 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 Evet. Tamam. Tekrar başarıyla arkadaşlar yavruyu yuvaya bıraktım. Çekiyor mu? Çekiyor. Şöyle önüne gelen dalgıdak var mı kameranın diye bakıyorum. Şu neymiş? Ya çok da fazla bir şey yok. Bakın bizim karatavuğun yavrularından biri. Buraya gelmiş. <laughs> Süper sevimli. <laughs> Şuraya bakın arkadaşlar, bana bir armağan <laughs> gönderdi yukarıdan böyle. <laughs> Harikasın ya. <laughs> Az kaldı kafama ediyordu. <laughs> Gel lan buraya, seni yaramaz haylaz seni. Az kaldı kafama ediyordum. <laughs> Süper eğlenceli ya. Şurada bakın ileride atladı gitti. <laughs>